Şerefsizsiniz. Ne oluyor? Tamam mı? Siz şerefsizsiniz. Seni ilgilendirmiyor.
Tamam. Ya ben sana ne dedim?
Terbiyesizlik etme, tamam gidin. Al da git canım. Al da git tamam. Al da git diyorum canımsın. Ya al da git diyorum sana. Özlem.
Oğlum yaptı. Başkası değil. Oğlum yaptı.
Ya gidin kardeşim hadi. Hadi gidin hadi.
Siz de şu kadar vicdan olsa şu kadar vicdan yok. Siz Allah'tan korkmazsınız. Siz hiçbir şeyden
Hadi hadi hadi.
Isparta Bir Ağır Ceza Mahkemesi ve heyet müvekkil sanık Ali Aydıner'in dosya kapsamında suçlu olmadığını, herhangi bir delil olmadığını, bundan dolayı da tahliyesine ve beraatine karar verdi. Mahkeme zaten bir tazminata hükmedecek. Tabii dosya kesinleşmiş değil. Hukuk süreci devam edecek. Büyük ihtimal karşı taraf Bölge Adliye Mahkemesi'ne istinaf yoluna gidecektir, itiraz edecektir. Duruma göre Yargıtay'a da gidecektir. Kesin sonuç hukuk süreci sona erdikten sonra netleşecektir. Ama Isparta Bir Ağır Ceza Mahkemesi şu anda somut deliller olmadığından dolayı müvekkilin tahliyesine ve beraatine karar verdi.
Yani karar hakkında mutluyum tabii ki. Ben zaten biliyordum yani kardeşimin masum olduğunu her zaman söylüyordum. Her zaman kardeşimin arkasında dimdik durduğumuzu söylüyordum. Şimdi de yine aynı şekilde dimdik ayaktayız. Kardeşim beraat etti. Bundan dolayı çok mutluyum. Adaletimize zaten güveniyorduk. Devletimizin hakimlerine, savcılarına güveniyorduk. Kardeşimin masumiyetinin eninde sonunda ortaya çıkacağından da emindik. Şu an çok mutluyum yani söyleyeceklerim bu kadar.
Vallahi çok mutluyuz. Allah herkesin yardımcısı olsun. Doğrudan yana neyse de hep onu diledim. Zaten asla oğlumdan kuşkum yoktu. Zaten ha bugün bu mahkemede çıkacak ha öbür mahkemede çıkacak diye biz hep öyle baktık yani. Bize de şey oldu yani, çok sevindik, çok mutluyuz ablacığım. Allah'ım herkesinkini Rabbim işini aşını rast getirsin. Hayırlı etsin evlatlarımızı da Allah'ım. Benim Ali'm öyle asla bir şey yapacak değil. Asla yapamaz. Biz hiçbir şey demedik ama bana nasıl annesin sen diye beni tutturdu şurada. Ona cevap vermem gerekti. Gerekmiyordu ama baktım üzerimize saldırdılar ya. Üzerimize gelecekti neredeyse. Ben de yani o kadarcık dediğimde sadece o. Sen benim anneliğimden ne buluyorsun? Sen kendi anneliğine bak dedim, o kadar.